Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş Cuma ve Güzide vilayetimiz Antalya'dayız. Antalya'da sekiz koşulu bir program var. Hemen değerlendirmelerimize geçelim. sekiz koşulu program, birinci koşu, birinci altının ilk ayağı on dört otuzda başlıyor. Bugün İzmir programı da var. altı koşulu programda e, Premium Star Face Action üyelere ait olan videomuz var arkadaşlar. Evet, e, maiden bir koşu, dişilere ait. Sentetik'te iki yaşlı İngilizler. Daha evvel koşmuş arkadaşlar hepsi. E, bin dört yüz metre orta mesafe diyebileceğimiz bir koşu. Burada on numarayı biz alternatif banko tutuyoruz. Mehmet Kaya'nın bindiği Ton Kachiba. Evet. Atın ismini söyleyemiyoruz yalnız. Kameko yavrusunu biz alternatif banko tutuyoruz. E, muhtemelen biz bu atın kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Ama ama iki numaralı Ven Conmigo Mehmet Akyavuz, üç numaralı Dreamfire Müslüm Çelik. Ee, bu attan da ben iyi bir koşu bekliyorum açıkçası. Authorized yavrusu İrlanda, ee, bir de her ne kadar Türk anne olsa da onun da hattı Amerika. Kuvi yavrusu. üç, dört Lady Gloria Mahmut Turan ve beş e, Lagrimas del Sol Eray Çizik, bu attan da güzel bir koşu. Yani buradaki atların orijinleri gerçekten on numara beş yıldız hepsi. on alternatif banko iki, üç, dört, beş diyoruz burada. İkinci koşu şartlı dört dişi üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada arkadaşlar burada iki numaralı London Power Ercan Çankaya ile iyi bir e, performans bekliyoruz. beş numaralı Kızım Çınar Hışman Çizik, altı numaralı Kumsalım Onur Öztürk ve yedi numaralı Orkide Blanca Görkem Özçelik. Orkide Blanca için de güzel bir e, grup bu. E, yani eğer Görkem Özçelik e, çok bu aralar formda değil ama e, eğer bu at biraz toparlanmışsa, ki göremiyoruz şu anda. Yani bu grupta kazanma ihtimali çok yüksek. Starta kadar kulaklıkla gidecek. Evet. yedi ve sekiz son zaten bir Slingstone'la ikisi e, en son giriş yapacaklar. Üçüncü koşu handikap on altı. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. Burada dokuz numaralı Baron Kürşat Yılmaz, altı numaralı Starkov Görkem Özçelik, üç numaralı mister Nalçakan Müslüm Çelik, bir numaralı Siyan Ercan Çankaya ve beş numaralı Berhudar Ayhan Kurşun.
Şimdi burada normalde sentetik olarak e, yedi numaranın yazılması lazım. Ben yediyi de ekliyorum arkadaşlar. E, grup böyle sert gibi dursa da ne olursa olsun Mehmet Kaya elli beş kilo. E, bin üç yüz metre çok da hani önemli değil o fark ama biz gene de ha beş at ha altı at dokuz altı üç bir beş yedi e, diyoruz. Burada ben bir tek Katalist'in e, ne yapacağını merak ediyorum. Hani yavaş çalışma durumları. Sentetiği yok bu atın. Yani Antalya'ya böyle balık gibi düşmüş gibi sanki. E, balık e, denizde giderken e, sıçrar düşer ya güverteye. Bir anda Antalya'ya düşmüş balık. Evet. Dördüncü koşu Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada banko var bir tane. Bir numara Steel Rock Mehmet Kaya ile banko. Artık bu e, grupta geçmesi lazım. Zaten sentetikçi bu safkan. Mendip temsilcisi. Ee, sıkıntı çıkmadan arkadaşlar kazanması lazım bu safkanın. Beşinci koşu handikap on altı, üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. beş numaralı Ceyhan Serdar'ı Saat Çelik. altı numaralı Bod Exceptional Mehmet Keskin. dört numaralı Aran Alp Ercan Çankaya ve bir numaralı El Verdugo Mehmet Akyavuz. Evet, beş, altı, dört ve bir. Altıncı koşu kısa vade sekiz dört ve yukarı yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. on üç tane safkan var burada. dört numaralı safkan Katıoğlu İşman Çizik'le Banko. Katıoğlu için e, güzel bir e, grup. Yani uygun bir grup arkadaşlar. Ka- kazanması lazım normal şartlar altında. Kazanması lazım. Yani düşerse çok büyük sıkıntı çıkar orada. Yedinci koşuda maiden bir mücadele bizi bekliyor. Dişilere ait iki yaşlı İngilizler. Ee, burada bin dört yüz metre sentetiğe çıkacaklar. üç numaralı Dream Chaser Özcan Durma Alternatif Banko. Bu safkanın rakip noktasında altı tane safkan var arkadaşlar. Burası gerçekten e, tam bir e, böyle tünel, geçit. beş numaralı La Garetta Müslüm Çelik'le ve altı numaralı Miss İdil Ercan Çankaya.
Bir numaralı Ain't Nobody Salih Çelik. Aslında bu yani üç, beş, altı, bir, buna ikiyi de eklerim. Şenay'ı da eklerim. Ee, yani otomatikman. Ama bence üç, beş, altı, bir küçük kuponlarda yeterli. iki Şenay, e, sekiz Rende Niges Mehmet Salih Çelik ve on Theater of War Ayhan Kurşun, bunların da burada gelirleri var. Şu Rhythm of the Stars e, arkadaşlar, ben gerçekten tatmin olmuş değilim bu iki derecesinde. E, Cloud of Stars yavrusu, İrlanda ve İngiliz hattı var. Saf bir hattı var atın. Yani bilmiyorum, eğer bu kadar yazdık gerçekten dokuz numarayı da neden yazmıyorum diye düşünüyor insan. üç alternatif banko dedik. beş, altı ve bir numarayı ilave ettik. Küçük kuponlara yeterli dedik. iki, sekiz, on ve dokuz da büyük kuponlarda dedik. sekizinci koşu handikap on dört. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı Özgün abi, dört numaralı Sarı Taha arkadaşlar. İlk atımız bu iki tane ekürler burada yeterli olacağını düşünüyoruz. Bu saf yani ilk aşamada bu safkanların, yani alternatif banko değil ama belirli bir yüzde yirmi beşin falan üzerine çıkarlarsa e, alternatif banko da olabilir. beş numaralı Öztuğ Ercan Çankaya, altı numaralı Devaşa Mehmet Kaya, üç numaralı Karakterli Eray Çizik ve yedi numaralı Gezginç Bey Salih Çelik. Arkadaşlar bunlara bir tane de sekiz ekleyelim. Ne olur ne olmaz. Bu e, Al Şubat'an da Halif katıyla kazanabilir. bir ve dört ön planda, beş, altı, üç, yedi ve e, sekiz numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bugün İzmir'de var. İzmir Cuma günü sekiz, İzmir'de altı koşulu program var. İki tane çok net bankomuz var. Bir tane e, evet. Evet, e, alternatif bankolarımız var. Premium Star Face Action üyeliği olan arkadaşlarımız rahatlıkla videolarımıza ulaşabilirler arkadaşlar. Evet, güzel bir cuma günü sizlerle olsun diyelim. İyi hafta sonları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.